Değerli Arapça severler merhaba. Ayeti Kerime Analizleri adıyla oluşturduğumuz serinin ilk buluşmasına hepiniz hoş geldiniz. Bu seride yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetlerin dil açısından analizlerini yapmaya çalışacağız. Bunu yaparken de kaynak olarak İ'rabul Kur'an adlı eserleri kendimize referans almaya çalışacağız. Allah'ın izni ve inayetiyle değerlendirmesini yapacağımız ilk ayetimize Bismillah deyip başlayabiliriz. İlk ayetimiz Bakara suresinden 185 numaralı ayet. Bu ayeti Ramazan ayeti olarak isimlendirebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Femen şehide minkumu'ş-şehre felyasumhu. وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. يُرِيدُ اللّٰهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Sadakallahul azim. Evet değerli dostlar, Bakara suresinin Ramazan ayeti olarak isimlendirebileceğimiz 185 numaralı ayeti celilesini okuduk. Şimdi kelime kelime analiz etmeye çalışalım. Şehru. Şehru Ramazane. Bu bir isim tamlaması veya izafet terkibidir. Cümlemiz gördüğünüz gibi bir isimle başlamış. Yalnız burada İrabul Kur'an kitaplarına göre şehru kelimesi cümlemizin asıl itibariyle haberini oluşturuyor. Bunun müptedası olan ve takdir edilen huve zamiri ise mahzuf olarak kabul ediliyor. Yani bunun aslı aslında huve şehru ramadane şeklinde geliyor. Şehru kelimesi haberimiz, isim cümlemizin haberi. Müptedamız hazfedilmiş, düşürülmüş. Haberimiz merfu olarak geldiği için merfuluk alameti olarak damme almış kelimemiz. Şehru. Ramadane kelimesi Şehru kelimesinin muzafun ileyhi olarak gelmiş. Bu kelime hem alemiyet özelliği taşımasından ötürü hem de elif nun almasından ötürü gayrimunsarif olarak değerlendiriliyor. Bu yüzdendir ki mecrur durumda fetha adı verilen harekeyi almış. Peki neden mecrur? Çünkü şehru kelimesi izafet terkibimizin muzafı iken Ramadane kelimesi muzafun ileyhi olmuş. Muzafun ileyh mecrur olarak gelir. Bunu biliyorsunuz. Ellezî kelimesi ismi mevsuldür ve ref mahallindedir. Çünkü şehru kelimesinin sıfatıdır değerli dostlar. Şehru kelimesi müzekker olarak kabul edildiğinden ve aynı zamanda tekil olduğundan ismi mevsulümüz de ona uygun bir şekilde müzekker ve tekil olarak gelmiş oldu. Bu bir sıfat oldu. Kendisinden sonra gelen sıla cümlemizin ilk kelimesi bir fiil. Enzele, yunzilu, inzel yani if'al formunda bir fiil. Bu fiil dikkat ederseniz eğer sonundaki fethadan da anlaşılacağı üzere meçhul siga ile gelmiş. Enzele indirmek, unzile indirilmiş olmak manasını ifade ediyor. O Ramazan ayı ki indirilmiştir, fihi onda. Buradaki zamir ise ismi mevsule dönüyor tabii ki kastedilen şey şehr kelimesi olmuş oluyor. Bu da ait zamirimiz. Fi bildiğiniz gibi harfi cerimizdir. Unzile kelimesinin bir meftuh mazi olduğunu ve meçhul siga üzere mebni olduğunu unutmuyoruz. Fihi kelimesinin müteallikan olduğunu söyleyebiliriz. Car ve mecrurdan oluşuyor. Bunlar unzile fiilinin müteallikleridir. Bunların müteallakı da unziledir. Takdir edersiniz ki herhangi bir cümlede eğer car ve mecrur varsa onların mutlaka bir müteallaklarının olması gerekir. Bu cümlede unzile fiili car ve mecrurumuzun müteallakı olmuş oldu. Yani ilintili olduğu, bağlı olduğu kelime olmuş oldu. Peki onda indirilen nedir? El-Kur'anu. Kur'anu kelimesi meçhul siga üzere mebni olan kelimemizin naibi faili olmuş oldu değerli dostlar. Bu durumda indirilen Kur'an'dır. Peki takdir edersiniz ki Kur'an'ın kendi başına inmesi mümkün değildir. Elbette biri tarafından indirilmiş olması gerekir diyebiliriz. Bu durumda şu ifade, Ramazan ayı içinde Kur'an'ın indirildiği bir aydır.
Evet, huden kelimesine geldik. Huden kelimesi mensup bir hal ögesidir değerli dostlar. Nasıl, ne olarak şeklindeki soruların cevabı olarak gelmiş olacak. İrab kitaplarında buna mana verilirken hediyen şeklinde mana veriliyor. Bu durumda kelimemiz hidayet rehberi olarak, doğru yolu gösteren bir kılavuz olarak indirilmiştir şeklinde anlıyoruz. Peki kim için? Linnâsi. Burada da dikkat ederseniz gene bir harfi cerimiz ve onun mecrur kılmış olduğu bir isim var. Dolayısıyla bu car ve mecrur olmuş oldu. Bu car ve mecrurun müteallakları ise huden kelimesi olmuş oluyor. Tabi bunun için ayrıca sıfattır da deniliyor İrabul Kur'an kitaplarımızda. O zaman kimler için olmuş oldu hidayet rehberi? İnsanlar için hidayet rehberi olmuş oldu. O zaman Ramazan ayı içinde Kur'an'ın insanlara bir hidayet rehberi olarak indirildiği aydır şeklinde anlayabiliyoruz bu mübarek cümleyi. Evet, hal ögemiz bitmedi ve atıf harfiyle devam ediliyor. Beyinat kelimesi burada hudaya matuf olmuş oluyor. Değerli dostlar, beyinetun kelimesinin çoğulu beyinetun şeklinde gelir. Takdir edersiniz ki bu da hal unsuru olmuş olduğu için mansuptur. Mansup olan hal ögesinin burada fetha ile görmüştük. Burada ise kesra ile görüyoruz. Çünkü düzenli dişil çoğullarda malum mensupluk, nasb ile değerlendirilmiş olma hepinizin malumu olduğu üzere kesra ile söz konusu olabiliyor, gösterilebiliyor. Evet. Minel huda kelimesi ise gene dikkat ederseniz eğer bir harfi cer olan min ve sonrasında mecrurundan oluşuyor. Buna da car ve mecrur diyoruz yine. Bunların peki müteallakları hangi kelime olmuş oluyor? Beyinat kelimesi olmuş oluyor. Dolayısıyla burada da yine bazı kitaplarımızda bu ifadenin de kendisinden önceki beyinat kelimesinin müteallikları olmuş olduğunu ifade ediyor alimlerimiz, İrab alimlerimiz.
İfade bitmedi tabii. Dikkat ederseniz eğer burada gene bir V var. Dolayısıyla Furkan kelimesi de bir matuf olmuş oluyor. Neye matuf olmuş oluyor? Tıpkı huda kelimesi, el-huda kelimesi gibi beyinetin kelimesine matuf olmuş oluyor. Vav da tabii ki atıf harfi olmuş oluyor bu durumda değerli dostlar. Peki huda neydi? Gene hidayetle ilintili bir kelimeyle karşılaşmış oluyoruz. Furkan kelimesi ise değerli dostlar, ayırt etme, ayırma manasına gelen bir kelime. Tabii ki burada kastedilen şey birçoğumuzun malumu olduğu üzere hakkı batıldan ayıran manasında kullanılmış bir ifade olmuş oluyor. Evet, şimdi şöyle bir bakalım bu cim secavent işaretine kadar olan kısma. Biliyorsunuz bu cim de vakfı mücevvez alametidir. Yani burada durulabilir, geçilebilir de manasına geliyor. Ay, Ramazan, o ki indirildi, onda Kur'an, hidayet olarak, hidayet rehberi olarak insanlar için ve apaçık delil olarak hüdadan ve ayırt edici olarak hak ile batılı ayırt edici bir hidayetten olmak üzere deliller olarak. Peki şimdi bunların her birine toplu manayı mealden hareketle vermeye çalışacağız. Şimdilik lafızları analiz etmeye uğraşıyoruz değerli dostlar. Devam edelim. F, bu F harfi için İrab kitaplarında birçok yorumda bulunulmuş. Buna fasiha diyenler var, işte atife diyenler var veya istinafiye diyenler var. En doğrusunu Allah bilir. Fe men. Men cezmeden bir şart ismidir değerli arkadaşlarım. Sakindir ve müpteda olarak gelmiştir bu cümlede. Şehide kelimesi ise meftuh bir mazidir gördüğünüz üzere. Mahalli ise cezm mahallidir. Çünkü dediğimiz gibi men cezmeden bir şart ismiydi. Fakat tabii ki burada mansup bir, daha doğrusu meftuh, özür diliyorum mansup değil, meftuh bir mazinin sonunun değişmesi söz konusu olmadığı için bunu artık mahallen cezm mahallindedir diyebiliyoruz. Bir cezm takdir ediyoruz fakat o görünmüyor.
Aynı zamanda bu bir fiili şarttır. Faili ise mustetirdir. Gizli bir huve zamiridir. Femen şehide. O halde kim şehide görürse. Burada görürse kelimesine vasıl olursa, idrak ederse şeklinde anlamlar veriliyor meal kitaplarında. Bunlar doğrudur diyebiliriz. Evet, minkum sizden. Bu da gene car ve mecrur ögelerinden oluşmuş oluyor değerli dostlarım. Neye? Eşşehra. Eşşehra kelimesi mef'ulun fih veya mef'ulun bih olarak değerlendiriliyor kitaplarımızda. Bunu her iki şekilde de alabiliriz. Bunun meftuh yani nasb konumunda gelmiş olması, mensup olarak gelmiş olması ister mef'ulun fih olsun ister mef'ulun bih olsun yerindedir. Şehide şehra. Neyi görmüş olursa, o ayı görmüş olursa, o aya ulaşmış olursa. Dolayısıyla bunu hem mef'ulun fih hem de mef'ulun bih, yani bir hadisenin gerçekleşmiş olduğu ay olarak değerlendirilebileceği gibi, yani görme işinin gerçekleştirilmiş olduğu bir zaman zarfını ifade edebileceği gibi bizzat görme işinin nesnesi olarak da kabul edilebilir. Vaka zaten İrabul Kur'an kitaplarında da her iki şekilde değerlendirildiği olmuş. Felyesum ifadesine bakıyoruz. Buradaki fe cevabı şart için rabıta olarak gelmiştir. Bir bağlaç olarak gelmiştir değerli dostlar. Bu yesum kelimesinin başındaki lam da emir lamıdır. Bir muzari fiilin başına emir lamı gelmişse ve onun başına da fe bitiştirilmişse bu normalde li şeklinde gelen emir lamı cezimli yapılarak okuma gerçekleştiriliyor. Feli yesumhu şeklindedir. Zaten Hasan-ı Basri'den bu noktada nakledilen bir kıraat de vardır. Fakat bu kıraat şahs kıraatler içerisinde değerlendirildiği için bunu burada nazar itibarı almaya gerek yok. Fakat bunun aslının yine de kesralı olduğunu söylemekte fayda var değerli dostlar. Yesum, same yasumu fiili oruç tutmak. Belli bir süre yemeden, içmeden ve benzeri şeylerden uzak durmak şeklinde anlayabiliriz bu fiili. Same yasumu normalde takdir edersiniz ki ecvef bir fiildir. Yani fiilin aynında bir illet harfi bulunmaktadır. Bu yüzden başına getirilen lam, emir lamıyla birlikte hem sonu meczum olmuştur, cezimlenmiştir. Hem de fiilin aynında bulunan illet harfi hasfedilmiş, düşürülmüştür.
diyebiliriz. Bu durumda yesum ifadesi muzari meczum olmuş oluyor emir lamıyla birlikte. Faili ise hu'dur. Gene burada da müstetir bir zamir vardır değerli dostlar. O zaman bu ifadeye nasıl mana vereceğiz? O halde kim sizden o ayı görürse, o aya ulaşırsa, vasıl olursa, idrak ederse onu oruç tutsun veya onda oruç tutsun şeklinde anlayacağız bu ifadeyi. Buradaki tabii ki zamiri zarf olmuş oluyor bu durumda hu. Zamiri zarf olmuş oluyor. Fihi manasına gelmiş oluyor. Onu da nazarı dikkate almak gerekiyor değerli dostlar. Yani eğer eşşehra kelimesini mef'ulun fih olarak değerlendirmişsek tabii ki ona dönen bu zamirin de gene bir zarf olması gerekecek. Buna da zamiri zarf denilmiş. Yani onun içinde olma, fihi manasında kullanılan bir ifadedir değerli dostlarım. Vemen ifadesinin başındaki vav atıfe olarak değerlendirilmiş bir bağlaçtır. Men'in değerlendirmesini yaptık. Kâne bir nakıs fiildir biliyorsunuz. Kâne ve ahavatuha şeklinde anlatılan konular gramer konularında mühim bir yer işgal eder. Kâne'nin ismi ve haberi olur. Takdir edersiniz ki kâne'nin ismi merfu, haberi ise mansup olarak gelir. Burada kâne'nin ismi görünmüyor. Yok. Haberi ise meridan şeklinde gelen bir ifade ve mansup olarak gelmiş. Merid hasta manasına geliyor değerli dostlar. Ev ise burada gene bir bağlaç olarak değerlendirilmiş olacak. Ala seferin ifadesi car ve mecrur unsurlarından oluşuyor. Sefer kelimesi yolculuk, sefer manasındadır. Biz bunu Türkçemizde de kullanıyoruz. Fe'iddetun, artık bunları çok üzerinde ayrıntılı durmak istemiyorum. İddetun kelimesi sayı, muayyen dönem, periyot manasında kullanılan bir kelime. Min gene harfi cer, eyyamin onun mecruru, car ve mecrur ögelerinden oluşuyor bu ifade. Eyyamin kelimesinin sıfatı olarak da uhar kelimesi gelmiş. Evet. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Arade yuridu istemek demek. Yuridu bir muzari fiil. Allahu kelimesi onun faili olarak geldi ve merfu. Kim için ister? Bikum. Sizin için car ve mecrur ögelerinden oluşmuş oldu. Allah size ister, diler. Neyi ister diler? El yusra.
Bu mef'ulun bih olmuş oluyor. Dikkat ederseniz zaten mansup olarak gelmiş oldu. Yusr kelimesi kolaylık anlamına geliyor. Ve burada atıfe olarak geldi. La nafiye olarak geldi. Yuridu gene buradaki yuridu gibi muzari bir fiil olarak geldi. Bikum car ve mecrur olarak geldi. El usra ise yurid ve la yuridu fiilinin neyi olmuş oldu? Mef'ulun bihi olmuş oldu ve mansup olarak geldi. Usr kelimesi yusr kelimesinin zıttıdır. Yusr kolaylık, usr zorluk manasına gelir. Evet, dolayısıyla bu ifade Allah sizin için kolaylık ister, kolaylık diler. Sizin için zorluk istemez. Evet, Allah kulları için kolaylık murad eder, zorluk murad etmez şeklinde anlıyoruz bu ifadeleri. Evet. Li harfi cerine bakalım. Burada vav gene atıfe olarak gelmiş. Onu söyleyelim. Ve atıf harfi bağlaç. Li tukmilu. Li talil için getirilmiş bir lamdır. Değerli dostlar, irab kitaplarına bakarsanız bu fiilin başındaki şu lam için birçok yorum yapılmıştır. Bunun talil için geldiğini söyleyenler vardır, ziyade olarak geldiğini söyleyenler vardır veya emir için geldiğini söyleyenler vardır. Fakat kitaplarda en çok tercih edilen görüş bunun talil için geldiğidir. Yani illetlendirme, sebeplendirme şekli. Türkçe'de bunu nasıl ifade edebiliriz? Sın diye ya da için ifadeleriyle karşılayabiliriz. Tukmilu aslı tukmilune, ekmele yukmilu tamamlamak manasına geliyor. Başına li gelmiş olduğu için sonundaki nun ne olmuş oldu? Düşmüş oldu. Vav ise burada neye karşılık gelmiş olacak değerli dostlarım? Tabii ki failimize karşılık gelmiş olacak. Şimdi burada fiilimizin nasb alameti olarak fiilde yapılan tasarruf sonundaki nunun düşürülmesidir. Geriye kalan vav ise vavul cemaat de deniliyor zaten buna. Faili göstermek üzere burada duruyor. Evet, o zaman tamamlayasınız diye şeklinde anlamış olacağız bunu. Tamamlayasınız diye. Neyi? El-iddete, sayıyı, periyodu, sizin için belirlenmiş olan o muayyen zaman dilimini tamamlayasınız diye. Başka ne yapasınız diye vav gene atıfe olarak gelmiş oluyor. Litukebbiru. Burada da aynı şey geçerli. Tukmilu'da olduğu gibi nasb için sondaki nun düşürülmüş oldu. Gene vav burada fail olarak gelmiş oldu. Kebbara yukebbiru, Allah'ı kibriya ile anma, yad etme. Yani onu ululama, yüceltme, tekbir getirme manasında kullanılan bir fiil.
Ve onu yüceltesiniz diye tabii ki. Burada onu yüceltesiniz de onu yok. Gerçi Allah kelimesi zaten burada ne olarak gelmiş? Mef'ul olarak gelmiş. Bunu burada görüyoruz. Allah'ı yüceltesiniz diye. Tabi burada Allah'ı yüceltesiniz diyeden şunu anlamamak lazım. Haşa Allah sanki yüce değil de siz onu yüceltiyorsunuz manasına değil. Haşa Allah zaten yücedir. Siz onun yüceliğini takdir edip, kabul edip ona layıkıyla yüce olduğunu ifade sadedinde tekbir getiresiniz diye şeklinde anlamamız gerekiyor değerli arkadaşlarım. Evet, burada ala gene cer için gelmiş olduğu bir cer harfidir bu. Ma için kitaplarda mastariye denilmiştir. Neden mastariye deniliyor? Dikkat ederseniz kendisinden sonra bir fiil gelmiş. Öncesinde bir harfi cer var. Harfi cerin özelliği nedir? Kendisinden sonra mecrur olarak gelecek olan ifadenin isim olmasıdır. Ama aladan sonra fiil gelmiş. Peki onu isimleştirecek ne yapmamız lazım? Buraya bir mastar, mastariye ifadesi getirmemiz lazım ki ancak şu aladan sonra bir fiili de getirebilmiş olalım. Evet, dolayısıyla buradaki hede fiili de bir ne olmuş oluyor? Mastarı müevvel olmuş oluyor. Müevvel bir mastar olmuş oluyor değerli dostlarım. Hede hidayet etmek, doğru yolu göstermek. Bunun faili gizlidir. Allah kastediliyor. Kum sizi bunun mef'ulü olmuş oldu değerli dostlarım. Ve lealle. Lealle'ye gelince biliyorsunuz nahiv kitaplarımızda inne, enne, lakinne, leyte, lealle şeklinde gelen kelimeler var. Bunlara inne ve ahavatuha adı veriliyor. Bunlar isim cümlelerinin başına geliyor. İsim cümlesinin müptedalarını isimleri, haberlerini ise haberleri şekline getiriyorlar. Ve isim cümlesinin müptedasını mansup yapıyor idiler. Bunu hatırlayacaksınız. Leallekum ifadesinde lealle innenin kardeşlerinden, kum ise onun ismi olmuş oluyor. Haberi ise teşkurune şeklinde bir fiil olarak getirilmiş. Şekara yeşkuru şükretmek demek. Bu ifade umulur ki sizler şükredersiniz şeklinde anlaşılabilir. Evet değerli dostlar, bir mealden alıntıladığımız karşılığı da burada okumuş olalım. Ayetin anlamını anlama adına.
Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tutsun. Kim o anda hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde kaza etsin. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bütün bunlar sayıyı tamamlamanız ve size doğru yolu göstermesine karşılık Allah'ı tazim etmeniz, yani yüceltmeniz ve şükretmeniz içindir. Başarılı bir meal çalışmasıdır diyebiliriz. Buna da Diyanet Vakfı mealinden aldığımız bir parça değerli dostlarım bu. Şimdi ayette geçen kelimelere geçeceğiz. Sadakallahül azim diyoruz. Şehrun kelimesi çoğulları eşhurun ya da şuhurun şeklinde geliyor. Ay, zaman bildiren ayı kastetmiş oluyoruz. Huden kelimesi doğru yolu gösteren rehber. Beyinetun kelimesi apaçık delil. Çoğulu ayette geçti. Beyinet. Furkan kelimesi ayırt etme, hakla batılı ayırma. Meridun çoğulu merda, hasta. Seferun çoğulu esfar, sefer, yolculuk. İddetun sayı, muayyen dönem, periyot. Yevmun çoğulu eyyamun, gün. Aharu kelimesi çoğulu aharune ya da uharu şeklinde geliyor. Uharu geçmişti ayette. Başka, diğer manasında. Yusrun ve usrun zıt kelimeler. Biri kolaylık, biri zorluk anlamına geliyor. Fiil olarak ise geçen kelimeler burada enzele yunzilu, indirmek manasında. Bu ifal formunda. Değerli dostlar, yeri gelmişken kısaca bir şey söyleyeyim. Kur'an'ın nuzul süreciyle ilgili olarak Kur'an ilimleri kitaplarında inzal ve tenzil kelimeleri kullanılır. Biri ifal formunda, biri tef'il formundadır. İnzalde topluca indirme, tenzilde ise parça parça indirme söz konusudur. Bu konunun teferruatı Kur'an tarihi kitaplarında vardır. Dileyenler bakabilir. Yani buradan Kur'an'ın Ramazan'da toplu olarak indirildiğini anlıyoruz. Nereye? Dünya semasına indirildi diyor alimlerimiz. Oradan da olaylara göre Peygamber Efendimiz'e Cebrail aracılığıyla parça parça indirildi. Demek ki dünya semasına topluca indirilmesine inzal, oradan olaylara göre parça parça indirilmesine ise tenzil deniliyor. Diğer kelimeleri sizlere havale ederek bu buluşmayı noktalamak istiyorum. Değerli dostlar, herhangi bir hata yapmışsak bunu yorumlar kısmında ifade edebilirsiniz. Sizleri Allah'a emanet ediyor ve bir sonraki dersimizde yeniden buluşmayı ümit ediyorum.